Bugün çöp adam çizeceğiz.
Çöp adam mı çizeceğiz?
Evet.
Aa, nereye çizeceğiz?
Buraya.
Aa, buraya çöp adam çizilir mi ya? Bu ne tas bu ya? Bunun içine mi çizeceğiz?
Hı?
Sonra ne yapacağız?
O köpek adamımızı üstleyeceğiz.
Yüzdüreceğiz. Niloya duydun mu?
Evet evet. Nasıl yapacağız Eylül bize öğretir
Aa.
Bunun içine su dökeceğiz.
misin? Hmm, öyle yüzdüreceğiz yani.
Aa.
Evet.
Tamam hadi başlayalım o zaman.
Hadi yapalım yapalım. Çok heyecanlandım.
Ben yapacağım.
Tamam sen yap. Aa çok güzel.
Çöp adam oldu.
Çok güzel çöp adam oldu. E şimdi içine su mu dökeceğiz bunu?
Evet, ben dökeceğim.
Hey. Tamam dökelim suyu. Aa.
Hangi renk istiyorsun?
Hmm, pipetle mi üfleyeceğiz bunu Eylül?
Hangi renk? Evet.
Kırmızı.
Ben de mavi mavi mavi.
Ah.
Tamam.
Bana da mavi ver.
Hadi bakalım. Üflüyoruz. Ben hazırım.
Teşekkür ederim alayım mavimi.
Eylül sen de hazır mısın?
Oo oynuyor. Gördünüz mü dans ediyor.
Aa, kollarını oynattık.
Aa, aa bacaklarım da oynadı.
<laughs> Çok güzel oldu.
Oy, nereye gitti? Ha, şuna bakın.
Eylül çok güzel üflüyor.
Aa, Eylül. Niloya sen de üfle sen de üfle. Ha, üfleyin çocuklar. Ben de üfleyeceğim. Ha, ben de üflüyorum ben de üflüyorum. Aa oynuyor oynuyor.
İyi ben de üflüyorum çok güzel.
Oynuyor bakar mısınız şuna? Bakın nasıl geziyor. Bakın nasıl geziyor. Gezemiyor.
Eylül bunun içine sokmayalım ama pipetlerimizi sadece üfleyelim.
Hadi üfleyin.
Eylül iyi ki buldum bu oyunu çok güzel ya.
Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Çok eğleniyoruz.
Hadi Niloya üfle sen de.
Ya gücüm yetmiyor galiba benim.
Daha çok üflemen lazım. Uzaktan üfleyin. Bakın oynuyor.
Ee, benimki çok güzel oluyor.
Çok güzel. Oo şuna bak.
Nasıl yüzüyor ya?
Eylül üflüyor musun?
Üflüyorum.
Gel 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 gel.
Eylül çok teşekkür ederiz sana. İyi ki bize bunu öğrettin.
Ay çok güzel bir oyunmuş.
Bununla saatlerce oynayabilirim, üfleyebilirim.
Evet. Değişik değişik şekiller yapıp oynatabilirim.
Evet evet çok güzel şeyler olur bununla. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Hadi bir daha.
Teşekkür ederiz. Sen oynamaya devam et. Biz birazdan geliriz sonra tekrar tamam mı?
Tamam.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay Eylül.
Ama sen daha Sen daha da.
Efendim? Tamam peki ben kalayım o zaman. Pepe gitsin. Güle güle Pepe.
Güle güle.
Gidiyor bak.
Evet. Oo geliyor. Oo benim oraya geldi.
Pepe de.
Dans ediyorum.
Çöp adam.
Ay ay. Ay ne oluyor? En sonunda o da ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım. Ay çöp adam parçalandı. Neyse başka şekil yaparız Eylül biz. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Bay bay.
Bye bye.